Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncusu Poyraz rolüne hayat veren Alp Navruz'dan yeni paylaşım geldi. Navruz dergi pozunun işte daha yeni birisini Instagram hesabından post yaparak sevenleriyle bölüştü. Ben de sizler için Navruz'un yeni paylaşımını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.